Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Uzun zamandır oynamıyorduk. Vallahi ben de artık sıkıldım ama lacivertli değil bu sefer. O zaman başlayalım. Başlamasına da ya 14 kişi bence yeter ha. Aferin. Başla 4, 3, 2, 1. Bir de birinin oyundan çıkıyor ya bak tam böyle. Çok gıcık oluyorum. Abi kesin imposter %100 eminim zaten. Eminim zaten yani. Bakın yani. Ama arkadaşlar ben öyle normal oynamamaya karar verdim. Ya da yok, normal oynayacağım ama şöyle bir bakalım etrafa. Görebilirim. Ha. Şu görevi bir bitirelim mesela. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Benim rengim hayır pembe, bari pembe olmasın ya. Ha tamam, sarı. Şimdi arkadaşlar yorumları yazın. Yani başka normal bir yorum bile yazmıyorsunuz da. Bu videoyu izleyenler var şu anda biliyorum. Çünkü görüntüleme görüyorum. Lütfen bir sonraki video için buraya yazın ne olacağını. Among Us normal oynamayayım. Farklı bir şekilde oynayayım. Böyle değişik değişik şeyler yapayım. Onu ne yapacağımı siz karar vereceksiniz. Bu videoyu yazın. Bir sonraki videoda istediklerinizi yapayım. Aa, bu arada orada bir tane yorum gördüğüm anda videoyu çekmeye başlayacağım. Ben her gün kontrol ediyorum. Yorum var mı yok mu? Şimdi bitti sanırım, evet. En baştan öldük az önce. Gene imposter olmadık. Tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Ben bu görevi hızlıca bitireceğim, sonra rahat olacağım. Bir imposter aramaya başlayacağım. Düğmeye basmaz. Ha, doğru, affedersiniz. Reportlamazsınız. Ama arkadaşlar onlara da hak veriyorum. Biri gördüğünde reportlayasın geliyor da düğmelere basan, düğmeye basanlara. Abi düğmeye basmak ne kadar gereksiz bir şey ya. Şu ne? Ne yazıyorlar? He bak şu görmüş. Buna veriyorum şu yeşile, 22 level olan yeşile. O şey yapmış çünkü. Kılık değiştirmiş. Biri görmüş kılık değiştirirken ben de ona veriyorum.
Hayır, I am not engineer niye yazdın? Niye yazdın yani? Yani ben imposter değilim denir. Ama engineer'san ne değişecek, değilsen ne değişecek? Niye yazdın? Hayır, sana bir engineer derse yap. Aa, ben hariç kimse vermemiş şuna da. E niye o zaman yazdınız? Kimse güvenmemiş adama. Ama adam kendisi de vermemiş. Boş ver. Ya 3 imposter var ya. Bu ne biçim bir şey? Niye 3 imposter? Biz nasıl bulacağız 3 imposter? Hı? Bu görev de bitti. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Maalesef öldük gene. Umarım 3 imposter'ı değiştirmiştir adam. Hadi imposter olacağız eminim. Şaka şaka, kesin olmayacağız değil mi? Olmadık. Onun yerine farklı bir şey oldu. Evet, şimdi kameralara bakalım. Aha, girdi. Girdi içeri. Hı, kaç kaç kaç. Bir ölmüş mü? Ölmüş. Vallahi bir... Gördünüz mü, mavi ölmüş. Ben daha fazla dayanamayacağım. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Rengimiz bari şu olsun. En azından mavinin lacivert tonu. Lacivert burada olsa var ya, acayip kızmıştı. Onun renginin çalınmasını hiç sevmiyor. Hadi. Hadi ya. Hayda, bu niye başlamadı?
Bu niye başlamıyor? Ben oyundan çıkıyorum, başlamıyor bu. Arkadaşlar farklı bir şey daha girdim. Şu anda delireceğim ya. Umarım başlar. Hadi başlamıyor. Ha, başladı. Imposter mı? Yes be. Ya yanımda 3 kişi de, ay 2 kişi daha mı var? Ya normal imposterız. Tamam, şimdi sabote edeceğiz en baştan. Şöyle sabote etme bir açılsın. Tamam. Kestik elektrikleri. Vent'e girme vakti. Gel bakalım. Tamam. Tamam, sakin bir şekilde ilerliyoruz. Çok sakin bir şekilde. Korkuyorum. Elektrikler kesildi be. Kesikti be. Kim anlayacak? Dur bir de şüphelenmesinler bu yazayım. Bu nerede ya? Hayda. Ya var ya şu yeni şey. Şu yeni şey var ya, yazılmıyor hiç. Ha, normal yazma var mı? Yok, o da yok. Allah'ım be. Ve cidden delireceğim. Skip vote. Ver geç. Aha. Adamı attılar valla. Sana belki kimse atmaz ki ya. Benim şüpheli bir yanım yok. Arkadaşlar lacivertli oynasam, burada arkadaşınızla oynadığınızda çok zor ama böyle oynadığınızda kolay oluyor. Gene elektrikleri kestim. Abi birini daha öldüreceğim. Dur çaktırmadan. Vent vent. Kamera beni gördü mü? Bana mı öyle geldi? Tamam, sakin. Sakin oluyorum. Ve adamı öldürüyorum. Şuradan birazcık sanki bir şey koparttık yani. Orada bir şey oldu sanki. Anladılar gibi ya. Abi bayağı anladılar değil mi? Dur ben no'yu hazırlayayım. Ben no'yu hazırlayayım. No hazır. No'yu hazırladım.
Yok abi. Kime versem? Skip vote vereyim. Tamam, korkuyorum şu anda. Kimse benden şüphelenmiyor gibi gözüküyor ama kim bilir. Abi korkuyorum. Hadi morlu sen de ver. Şu anda biri atılırsa zaten kazandık herhalde. Evet, biri atılırsa kazandık. <gasps> Imposter atılıyordu, atılmadı. Keşke imposter'a verseydim. <laughs> Kendi başıma imposter olurdum. Atılacakmış çünkü verseydim. Imposter'ın hayatı benim elimdeydi. Şimdi ona ben çaktırmadan şöyle aralara gireceğim. Çok şüphe şey yaptım gibi. Çözmeye çalışıyor gibi ya da gerçekten çözeceğim. Korkuyorum. Ya basmayın şu düğmeye. Elektriği açtığım anda kesin bana demeyecekler. Bana demezler herhalde, değil mi? Hazırladım. Yazmayacaklar mı? Ha tamam. Imposter farklı bir kişi. Kim diyorlar? He. Ve crewmate o. <laughs> Ama verdim. Hayır. O, şüphelenmeye başladılar. Şüphelenmeye başladılar benden. Diğer imposter'dan şüphelenmediler artık. Hep ben diyorlar. Tamam. Şimdi sakinleşip interneti kesmeliyim. Ve onları da düğmeye basmamasını sağlamalıyım. Hatta çaktırmadan şöyle uzaklaşsam. Yok yok be. Daha fazla şüphe şey yapmak istemiyorum. Kimse bir şey yapmaya gelmemiş. Ben kaçayım şöyle aradan sızayım. Aha birini öldürmüş. Aha da birini öldürmüş. Imposter o. Imposter o. Ya biliyoruz imposter olduğumuzu. Oy kazandım. Evet kazandık. Kolaydı. Bayağı. Easy. Arkadaşlar son bir kere daha imposter olacağım. Ondan sonra son bir hide and seek modu oynayacağız. Sonra da hide and seek modu oynarız değil mi? Evet. Aha benim renk ya şu az önceki imposter benim rengimi çaldı ya. Şuna bak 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 bak. Şuna bak, rengimi çaldı. O renk benim. Aha rengimi değiştiriyor. Hı? Hı. Olmadı ya.
Son bir kere daha bu modu oynayacağız. Ondan sonra Hide and Seek oynayacağız arkadaşlar. Canım çekti Hide and Seek. Bakalım neyi. Biz direkt Hide and Seek'e geçelim. Evet. Şu anda doğduk. Şu rengi herkes niye çalıyor? O benim rengim. O benim. Ya benim rengim de o. Neyse arkadaşlar, şu anda büyük, büyük ihtimal ben olmayacağım. Ama olsun. Burada saklanmak da eğlenceli. Aa. Bir dakika, ben normal moda mı girmişim? Aa. Güzel, gene de normal mod daha iyi yani. Değil mi? Şimdi şuradan bir şey değiştirelim. Şşt, çaktırma çaktırma, dur dur dur. Kes elektriği. Kes elektriği. Dur dur, karşıma çıktığı gibi öldüreceğim birini. İki kişi değillerse. Saklan saklan saklan. Uy. Değiştir. Değiştirdim. Değiştirdim. Buldular. Buldular. Abi korkuyorum ya. Böyle olunca bir an korkuyorum böyle. Hadi hadi. Bu arada ben imposter'a vereceğim. Aha, onu söyleyeyim. I is imposter. Aynen ben imposter'ım diyor. Ben imposter'ım diyor. <laughs> Aslında şaka yaptım. Şunu demek istiyor da şu anda kendisine imposter'ım diyor. Sanırım bu da akıllı ha. Bilerek adını Ay yapmış ki onu şey yapan. Neyse ama ben anladım. Ay'a verdim. Bak I imposter deyince tabii Drumpada verdi herkes. Bak şu anda onun hayatı benim elimdeydi, onu kurtardım. Bir teşekkürünü alırım dostum. Dur, kılık değiştiriyorum, çaktırma. Hey, senin kılığına girmek istememiştim, dur. Senin kılığını beğenmiyorum. Dur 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 dur. Çaktırma. Hoppa. Kaç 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 kaç. Saklan. Hop çık. Dönüş rastgele birine. Aha işte. Abi bu kadar basit ya. Bu kadar basit ya. Burada şarjım az. Ay, gerçek tabletimin değil. Oyundaki tabletim. I imposter. <laughs> It was self report. Bana ne? Hayda. Abi kim? Bu diye bu diyemiyorum ya. Nerede bu? En çok kullanılan da olması gerek ama. Hadi bu neredesin bu?
Yok. Bu sanırım buralarda. Ay affedersiniz, affedersiniz, şüphelenmediniz değil mi? Veriyorum ay. Ay'a verdim. Ayda kimseye vermemiş, ben de ay'a verdim. Çünkü birine versin artık. Bak birine ver, şu olay çözülsün. Birine ver, olay çözülsün. 5 saniye kaldı bak. 3, 2, 1. Kim bana verdi? Kim bana verdi ortaya çıksın. Aha kazandık. Kazandık. Vallahi kazandık. Gitti kazandık. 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 Evet arkadaşlar. Vallahi sonunda Hide and Seek oynayacağız diye sonunda imposter olduk. O zaman görüşürüz. Ne diyeyim, bay bay.